Merhaba değerli izleyiciler, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte Motor Jet x 50 ve motor temalı para kazandıran oyun başlıklı eğlenceli ve kazançlı bir deneyimi paylaşacağız. Ekranda şu anda oynadığımız oyun, Türkiye'nin popüler online casino platformlarından biri olan 7 Slot sitesinde yer alan Veti oyunudur. Bu oyun, motor temasıyla hız ve heyecanın birleştiği, aynı zamanda doğru stratejiyle ciddi kazançlar sağlayabilen özel bir yapıya sahip. Veti oyununda kazanmanın temelinde, riskleri kontrol altında tutmak ve istikrarlı bir şekilde yükselen çarpanları analiz etmek yatıyor. Oyunda bir jet motorunun havalanmasını izliyorsunuz ve önemli olan nokta, jet düşmeden önce oyundan çıkış yaparak kazancınızı güvence altına almak. Bu noktada zamanlama her şeydir. Çok erken çıkarsanız küçük kazanırsınız, çok beklerseniz risk artar ama kazanç da büyür. Bu dengeyi kurabilmek için bazı stratejiler geliştirmek gerekiyor. İlk olarak, küçük bahislerle başlayarak oyunu tanımak ve ritmini öğrenmek son derece önemlidir. Bu sayede ani patlamalara karşı hazırlıklı olabilir ve kendi oyun stilinizi oluşturabilirsiniz. Ardından, yavaş yavaş bahis miktarını artırarak kazanç potansiyelinizi yükseltebilirsiniz. Unutmayın, sabır bu tür oyunlarda en büyük silahınızdır. İkinci olarak, otomatik çıkış stratejisini kullanabilirsiniz. Yani, çarpan belirli bir seviyeye ulaştığında otomatik olarak çıkış yapacak şekilde ayar yaparak duygusal kararları en aza indirebilirsiniz. Birçok profesyonel oyuncu bu yöntemi kullanarak daha stabil kazançlar elde etmektedir. Özellikle 1.50x veya 2.00x gibi düşük ama güvenli çarpanlarla oynamak, kayıpları azaltırken uzun vadede kar elde etmenizi kolaylaştırır. Ayrıca VT istatistikleri takip etmek de oldukça önemli. Son oyunlarda jetin ne kadar süre havada kaldığına bakarak tahminlerinizi güçlendirebilirsiniz. Oyun tamamen rastgele görünse de, bazen belli bir düzen içerisinde hareket eder. Bu düzeni fark eden oyuncular daha doğru zamanlamalarla oyunu bırakabiliyor. Eğer siz de bu heyecan dolu oyunu denemek isterseniz, videonun altındaki bağlantıya tıklayarak 7 Slots platformuna ulaşabilirsiniz. Jet motorunun sizi nerelere uçuracağını görmek için sadece bir tıklama yeterli. Bu oyunda asıl mesele sadece şansa dayalı oynamak değil, soğukkanlı kalmak, mantıklı kararlar almak ve strateji belirlemektir. Veti oyununda hızlı kararlar her zaman kazanç getirmez, bazen yavaş ve dikkatli olmak sizi çok daha ileriye taşıyabilir. Ayrıca her turda aynı şekilde davranmak yerine, farklı çarpanlarda çıkış yapmak, oyuna esneklik kazandırır ve sürpriz kazançların kapısını aralar.
Son olarak, VT kazanmanın yolları arasında duygularınızı kontrol etmek de büyük yer tutar. Kayıpların ardından hemen telafi etmeye çalışmak, daha büyük zararlarla sonuçlanabilir. Bu nedenle belirlediğiniz bütçeyi aşmadan oynamanız çok önemli. Kendi limitlerinizi belirleyin, kazandığınızda sevinin ama her şeyden önce eğlenmeyi unutmayın. Eğer JetX motor temalı para kazandıran bu özel oyunu denemek isterseniz, hemen aşağıdaki açıklama kısmından oyuna ulaşabilir, kendi şansınızı ve stratejinizi deneyebilirsiniz. Belki de bir sonraki büyük kazanan siz olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi şanslar ve bol kazançlar dileriz.